Merhaba arkadaşlar. <laughs> Detone oldum. Merhaba arkadaşlar, ben Onur Güler. Yepyeni bir gitar dersi videosuyla karşınızdayım. Benden uzun zamandır yine çok istediğiniz şarkılardan bir tanesini yapacağız. Rahmetli Cem Karaca'nın mükemmel şarkısı Islak Islak nasıl çalınıyormuş birlikte öğreneceğiz. Biliyorsunuz yine harika bir şarkıcı olan yine rahmetli Barış Akarsu da bu şarkıyı harika yorumlamıştı. Mükemmel bir cover yapmıştı. Şimdi bu benim de çok sevdiğim, hastası olduğum şarkıyı inceleyeceğiz ve çalmaya çalışacağız. Şarkının isterseniz önce bir nasıl çalındığını ben size göstereyim. Ondan sonra da size anlatmaya başlayayım. Gecenin nemi mi düşmüş gözlerine, ne olur ıslak ıslak bakma öyle, saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Sürerim buluttan tarlaları, yağmurlar ekerim göğün göğsüne. Güneşte demlerim senin çayını, yüreğimden süzer öyle veririm. Ben feleğin şu çarkına çomak sokarım. Ben feleğin tekerine çomak sokarım. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Şeklinde çalıyormuşuz bu güzel şarkıyı. Tabii ki söylemesi çok zor. Bana kalırsa söylemesi çalmasından da çok zor. Çünkü hem Cem Karaca hem Barış Akarsu ikisi de inanılmaz vokalistler zaten.
Yani bilmiyorum, bu şarkıyı çalıp söylemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Şimdi ne yapıyormuşuz? Şarkının başında arpejle başladık arkadaşlar. Çok güzel bir arpej var, çok güzel bir akor yürüyüşü var. İsterseniz hemencik geçelim. Şimdi şarkının başında La minör akoru ile birlikte şöyle bir arpejle giriyormuş. Buradaki harflerimizi zaten ekranda da görüyorsunuz. P, I, M, A, M, I, M. A'dan sonra ufak bir bekleme var. Yavaşça gösteriyorum bakın. Şarkının ilk dörtlüğü bu arpeje gidecekmiş. Fakat çok güzel hareketler vardı değil mi? Şöyle bir şey var mesela. Başında gecenin nemi mi düşmüş dedikten sonra gözlerine. Orada do majör ve sol majörde sadece yukarıdan aşağıya iniş yapıyor arpejde arkadaşlar. Şöyle. La minörde tekrar normal arpeje dönüyor. Tekrar göstereyim. Gecenin nemi mi düşmüş gözlerine. Anladınız mı? Sadece yukarı iki akorda gidiyor. Sonra devam. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Buralar dümdüzmüş. Normalde buraya kadar olan iki satır tekrar çalınıp söylüyor. Sonra saçını dök sineme, normal devam. Saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak dedikten sonra tekrar bakma öyle. İlk satırdaki şeklinde çalıyor ve sonra sürerim buluttan tarlaları derken folk ritmine geçiyor. Yani bu ilk dört satırı bence kolay. En azından anladığınızı düşünüyorum. Birazcık çalışarak hemencik yaparsınız. Sonra sürerim buluttan tarlaları dümdüz gidiyor. Yağmurlar ekerim. Şimdi göğün göğsüne. Gördünüz mü yine? Orada Do majörde vur, vur, çek. Sol majörde vur, vur, çek. Sonra la minörde tekrar folk ritmi. Sonra aynı şekilde güneşte demlerim Senin çayını yüreğimden süzer, tekrar öyle veririm. Yine orada yarım yarım geçiyor. Öyle veririm. Bu kadar basitmiş burası da. Normal folk ritmiyle gittik. Şimdi ben feleğin şu çarkına derken arkadaşlar çomak sokarım falan filan. Buralarda isteyen arkadaşlar normal yine folk ritmine devam edebilir. Yani ben feleğin şu çarkına çomak sokarım, ben feleğin tekerine çomak sokarım diye gidebilir. Fakat bence burada bir de kapatma yapılabilir. Biraz daha coşkuyu arttırmak adına. Ben feleğin şu çarkına çomak sokarım, ben feleğin tekerine çomak sokarım deyip arpeje düşeceğiz. Anlatabildim mi? Yani burada kapatma da yapılabilir. Sizin zevkinize bırakıyorum orayı. Normal düz folk ritmiyle de kapatma ritmiyle de bence mis gibi oluyor. Ondan sonra tak diye şarkı tekrar düşüyor biliyorsunuz. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle, ne olur ıslak ıslak bakma öyle deyip arpejden sonra normalde yine buradan hatırladığım kadarıyla sürerim buluttan tarlaları kısmına geçiyor diye biliyorum. Lar ekerim göğün göğsüne falan filan. Sonra tekrar nakarat şeklinde gidiyor. Yani şarkı dediğim gibi mükemmel bir şarkı. Yani benim hasta olduğum bir şarkı. Şu ana kadar yaptıklarım için en sevdiklerimden bir tanesi olabilir. Çalması orta. Yani çok zor değil ama söylemesi çok büyük iş. Yani La minörden bana hala beni çok zorluyor ama Barış Akarsu Si minörden çalıyor, bunu söylüyor. Cem Karaca Sol minörden olabilir. Tam net hatırlamıyorum. Yani siz de ses tonunuza göre transpoze edebilirsiniz. Farklı tonlardan, farklı versiyonlardan deneyebilirsiniz bu şarkıyı.
Evet arkadaşlar, bu güzel şarkımız bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Beni ilk defa izleyen arkadaşlar da kanalıma abone olsunlar ve abone ol tuşunun yanındaki çan tuşuna bassınlar ki bütün yeni dersler bildirim olarak kendilerine gitsin. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.